Orada her şey yolunda mı Tripurari?
Sizin dualarınız sayesinde. Benden istediğiniz her şeyi harfiyen yerine getirdim efendim.
Aferin Tripurari.
Yarın itibarıyla Banaras'ta kimse Dani'nin adını bir daha duymayacak.
Anlaşılan o ki sonunda hayatında iyi bir şeyler olmaya başladı. Tanrı her zaman yardımcın olsun. Berhudar.
Hepiniz gözünüzü dört açın.
Baş üstüne.
En ufak bir sorun olmamalı.
Tamam.
Bu bir günlük bir iş. Yarından sonra kimse onun gölgesini bile görmeyecek.
Dulari. İnancını yitirmemek zorundasın. Dani'mize bir şey olmayacak. Bay Viplav er geç onu bulacaktır.
Ama bu huzuru bulmana yardım etmez anne. Yüreğin soğusun istiyorsan o iki yüzlü Dani ve Tripurari haini cezasını çekmeli. Hala aklım almıyor. O kadın nasıl bir cadı bunu hiç bilmiyorum. Ama bizim Viplav sürekli onun peşinde. Gözü başka bir şey görmüyor. Bu aslında senin suçun. Onlara sen yüz verdin. Yoksa ne o Tripurari ne de o fırsatçı annesi dünya yıkılsa bu evin içine adımını bile atamazdı. Bir şey diyeyim mi? Babamı vaktinde durdurmayı becerebilseydin o zaman bugünü hiç görmezdik.
Kanak, sen ne diyorsun anneme öyle bakayım?
Bak hele. Babam hastaneye düştü diye sesini yükseltecek cesareti buldun demek. Sıra bana geldi diyorsun öyle mi ha? Ama bunun için geç kaldın. Bu sorumluluğu vakti zamanında alman gerekirdi. Ama kendine bile faydası olmayan biri koca ailenin sorumluluğunu nasıl üstlenebilir ki ha? İkiniz de şükredin ki ben varım burada, ben. Yoksa Tripurari ve annesi bu evi ele geçirirdi. Şimdi gidip o Durga'yı saçından tuttuğum gibi dışarı atacağım. Tripurari'ye de sağlam bir dayak atmak istiyorum. Bizim emrimizde çalışan bir hizmetli olduğunu unuttuğu için. Ne sanıyor kendini ha? Bu evin sahibi mi?
Dur! Baban eve dönene kadar bekle. Sakın böyle bir şey yapma. Evde durumlar yeterince kötü zaten.
Sen bunu bana bırak. Ben düzeltmesini bilirim anne. Sen sadece bunu nasıl yapacağımı izle.
Ne oldu abla? Cevap yok mu? Kimse açmıyor mu? Daha fazla bekleyemeyiz. Hadi gel gidelim. Polise haber verelim. Zavallı kızım kim bilir şu an nerede, ne haldedir. Bir an önce polise gidip konuşalım.
Tekrar deneyeyim.
Biraz eksik ama tamam bayım. Hadi git. Gelin biz kağıt oynayalım.
Bak, sakın yaklaşma bana. Anne! Uzak dur benden. Yaklaşma dedim. Anne! Bir adım daha atma. Anne!
Dur. Dhaani.
Götür beni buradan lütfen.
Tamam, tamam, tamam.
Lütfen kurtar beni.
Tamam.
Bunlar çok adi insanlar.
Biliyorum Dhaani, biliyorum. Seni götüreceğim.
Bana ilaç verdiler.
Tamam. Merak etme. Yanındayım ben. Seni eve götüreceğim. Gel benimle.
Hadi oyna.
Al. Hadi.
Beyler kız nerede?
Dhaani, yürüyebilir misin?
Sen asıl müşteri değilsin demek. Asıl müşteri burada. Bu adam.
Hayır kardeşim. Ben de onun gibi bir alıcıyım burada. Parayı yeterli bulmadıysan sana biraz daha veririm.
Hadi söyle bana, kimsin sen? Gerçeği bana hemen şimdi söyleyeceksin. Yoksa seni doğduğuna pişman ederim.
Al kardeş.
Aa!
Bay Tripathi benden memnun kalmıştır. Çünkü her şey plana uygun yürüyor. Söyle.
Efendim, kız kaçtı.
Ne? Neden hemen haber vermedin? Bulun onu.
Tamam.
Ne pahasına olursa olsun onu istiyorum.
Tamam, tamam.
Sen iyi misin?
Evet iyiyim. Söylesene. Burada olduğumu nasıl öğrendin?
Aralarındaki konuşmayı dinledim. Bu sayede öğrendim.
Kadın sonuna kadar direndi. <laughs> Sonunda patron delirdi tabii.
Evet.
Ha, yapacak bir şey yoktu. O da çareyi ilacı zorla içirmekte buldu. <laughs>
Biliyor musun? Ben o vakit bayılır sanmıştım.
Evet.
Her neyse, o adam birazdan burada olur. Kızı teslim ettikten sonra iş tamam. <laughs>
Sonra da bir plan yaptım. Hemen kılık değiştirip seni buradan götürecektim.
Ne oldu?
Yapma, hayır, şimdi olmaz, hayır.
Ne oldu?
Seni ararken benzini bitirmiş olmalıyım.
Yakalayın!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.